bizim yazar kadromuzda da olan e, değerli yazar arkadaşım Elif Ay bir soru sormuş. E, Wattpad kitapları hakkında ne düşündüğünü e, sorabilir misiniz hocamın demiş. E, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Ben hiçbirini okumadım. Ben hiçbirini okumadım. Hiçbirini de tasvip etmiyorum. Ee, Booksta, e, Bookstagram'lar var. Sağdan soldan da duyuyorum. Çok içeriği boş şeyler. Ama gençlik bunları seviyor. Bu kitaplar daha revaçta, onu da biliyorum. Ama e, çevreme mümkün olduğu kadar okumamaları gerektiğini, yani e, söylüyorum ama gençlik bundan hoşlanıyor. Bunların yerine bizim alternatif üretmemiz lazım. Burada ciddi bir erozyon var. Yani e, nasıl diyeyim? İnsanlar bundan da hoşlansa. Geçenlerde e, bir tane seminerci şunu dedi. Ya reytingler bu halk izliyor. İşte ben de şunu yazdım. Yani e, mil, yapımcılar, televizyon yapımcıları ahlaksızlığa milyon dolar yatırım yapıyorlar. İşte evet. Nasıl diyeyim, bir adada bir ödül uğruna birbirini yiyen insancıklar, bir işte nimete şükürsüzlük programları denilen yemek programları, çarpık aile ilişkileri. Böyle sabahtan akşama kadar dolu bir program yok televizyonlarda. Şimdi Wattpad olan olayda da yok. Şimdi bunların önüne alternatif koymamız lazım.
Kesinlikle.
Alternatif ne olmalı?
Ne olmalı?
Şimdi bu inisiyatif alıp vakitlerini ayırıp bu alanda ticari kaygı düşünmeden onlara anti, yani e, doğrusunu gösterme. Yani olayı orada neler neler duyuyorum ben sağdan soldan. E, ilk başta çekici gelebilir, ilgi çekici ama oradaki ahlaksızlık girdabına bulaştığınız zaman pislik her yere sıçrıyor. Ve daha sonra normalleşiyor. Normalleştiğinde de artık toplumun ahlak seviyesi bir kat daha azalıyor, bir kat daha azalıyor. Ondan sonra bir bakıyorsunuz artık normalleşiyor. Yani e, reytinglerden belli bu.
Normalleştirmeyelim hocam.
Normalleştirmemek lazım. Yani Instagram'ın mesela keşfet sayfaları bile çok kötü. Ülke olarak seviyemiz bu. Yani yerlerde. Ama şöyle de bir gerçek var. Yani okuyana ben mesela şu ana kadar on beş bin paylaşım yapmışım Instagram'da. on beş bin az bir rakam değil. Ama orada adam nokta paylaşıyor, soru işareti paylaşıyor, on bin beğeni, yüz bin beğeni.
Ne kadar acı değil mi?
İçi boş bir şey paylaşıyor, milyon beğeni. Yani buradaki suç e, paylaşanda da var, onları beğenende de var.
Kesinlikle.
Yani siz ne istiyorsunuz?
Destekleyen de var kesinlikle.
Yani kalitesiz
İşte hocam e, sonuçta her şey
Aslında daha çok destek veren de bence.